Adam ibreyi sana vurduruyor şey, canını yiyeyim seni. Kedi canını yerim seni.
O ne yemiyor lan?
Lan yavaş git. Lan yavaş yavaş.
Hadi iki yüz oldu, hadi bas.
Çek, çek.
Çektin mi?
Video çekiyorum, dur sen canım. Tamam yeter yeter yeter. Azal sen yeter. Bu orası viraj kaçtı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
iki yüz oldu ya.
Allahu Ekber. Allahu.
Nasıl iki yüzler o?
La ilahe illallah. O ne diyor? Bir şey diyor.
Vay be.
Yemin ediyorum kaza yapıp bir şey dersen bak hep araba camında bir şeyler vurdu ya, petekler vurdu.
Hey ya, şimdi yıkattırmak lazım. iki yüzü çekeydin ya, ya.
Eniştem çektim çektim açarım. Şu an evet, evet sakince gidiyoruz vites şeyde. Eniştem çok kip. Dur dur.